Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yansımayı izleyeceğiz. Şimdi bu yansımaya bakın. Bu yansıma ne güzel değil mi? Siz bu yansımayı evde yapabilirsiniz. Ben bu şeylerden alıyorum. Sonra ters döndürüyorum. Işık açıyorum. Ve birazcık döndürünce işte ortaya bu çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çok güzel, çok ve çok güzel düşünceli. Siz bunu seyredin. Lütfen çok seyredin. Bu çok güzel bir şey. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen hep benim kanalımı izleyin. Çünkü kalem benimkiler daha güzel kanallarım. Siz bu kanalları izleye izleye bir şeyler öğreneceksiniz. Şimdi bundan da bir şey öğreneceksiniz. <coughs> Yağmur damlası var. Şimdi diyelim bir cam var. Şimdi bu var. Bu var. Güneş var ya. Yağmur yağıyor. Nasıl gökkuşağı ortaya çıkıyor? Söyleyeyim mi? Şöyle arkadaşlar. Öncelikle bu bunu bir güneş gibi düşünün. Beyaz ışıktır aslında güneşteki ışık. Buradaki şey çıkıp yağmur damlasında, yağmur damlası var ya, işte buradan bu şey çıkıyor. Diğer taraftan çıkıp bir gökkuşağı haline geliyor. Ve geri döndüğünde tekrar beyaz ışık oluyor. Yani bu sihir değil arkadaşlar. Siz benim kanalıma abone olun, ben size demiştim. Yani ben de çok iyi, iyi şey öğreneceksiniz. Bu dediğim doğru arkadaşlar. Lütfen inanın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Ve görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Lütfen.